Bugüne kadar ben daha önce böyle bir kitap görmedim. Ee, sağ taraftaki sağ taraftaki sayfalar, evet sağ mı sol mu bir an düşündüm. Bu çiftli sayfalardan, e, sağdaki sayfalardan okuyarak, bir dakika, bu sayfalar solda oluyor. Bazı kitapların birkaç kez okunması gerekir. Bence Suzan Defter de onlardan biri. Merhaba, ben uzman psikolog Elif Gizem Türsel. Bu videoda yakın zamanda okuduğum bir kitap hakkındaki fikirlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu kitap Ayfer Tunç'un Suzan Defter isimli eseri. Bu arada sanırım ürün göründüğü için reklam demem gerekiyor ama ben ürünü kendim aldım. Yani bir reklam değildi aslında bu. Bu videoda kitap hakkındaki genel fikirlerimden bahsetmek istiyorum. Karakterlere dair daha detaylı konuştuğum bir video daha hazırlama niyetindeyim. Bu kitabı Bursa'da meslektaşlarımla kurduğum e, Psikologlar Kitap Kulübü'nde önermişlerdi. İyi ki de önermişler. E, daha sonra orada okurken kitabı aslında lisede bu kitabı bir kere daha okuduğumu hatırladım. Öncelikle kitaptan genel hatlarıyla bir bahsedeyim. Çok kalın bir kitap değil ama bence edebi değeri çok yüksek bir kitap. Okuması çok keyifli ve akıcı da bir kitap. Yakın zamanda okuduğum, gerçekten bana keyif veren kitaplardan biri oldu. Bu nedenle e, iyi bir kitap okumak isteyenlere ama çok fazla da vakti olmayanlara ya da kalın kalın bir şeyler okumak istemeyenlere bu kitabı kesinlikle çok öneririm. Kitabın biçimsel tasarımını çok akıllıca buldum. O kadar zekice bir dizaynı var ki kitabın, okuyucu olarak ufak bir bulmacayı çözermiş gibi okuyorsunuz bir anda ve okuyucu olarak size bir sürü seçenek sunuyor. Neden böyle diyorum? Biraz onu detaylarıyla anlatayım. Kitap aslında birbirinden çok farklı hayatı varmış gibi görünen iki karakterin yazdığı günlükler. Bu iki karakter kitabın başında karşılaşmıyorlar, birbirlerinden habersizler ama kitabın ortalarına doğru e, karşılaşıyorlar, etkileşime giriyorlar, aynı ortamları paylaşıyorlar. Sağ taraftaki sayfalarda Ekmel Bey'in günlüklerini okuyoruz. Sol tarafta ise Derya'nın günlüklerini. Belki bilmeden başladığınızda ilk başta karıştırıcı gelebilir. Çünkü bu bakın kitabın ilk sayfası ve burada on altı Kasım Cuma tarihli bir yazı başlarken bir anda yan sayfada yeniden on altı Kasım Cuma tarihli bir girdiye rastlıyorsunuz. Ne oluyor diye bir şaşırma ihtimaliniz var. Ve arkasını çevirdiğinizde de bir yazı devam ediyor ama neyin devam ettiğini anlamak başta zor olabilir. Aslında devam eden şey bu sayfada başlayan Ekmel Bey'in günlüğü arka sayfadan devam ediyor. Bu kitabı bu yüzden de okurken birkaç farklı şekilde okuyabilirsiniz ve istediğiniz şekilde okuyabilme özgürlüğü bana okuyucu olarak çok keyifli geldi. Ve her bir okumanızda da farklı bir hikayeyi dinlemiş oluyorsunuz. Aslında bu da çok ilginç.
Sadece soldaki sayfaları okuyarak, mesela böyle yan tarafa geçmeden sadece soldaki sayfaları okuyarak tamamen Ekmel Bey'in hikayesine odaklanabilirsiniz. Veya diğer şekilde de sadece sağdaki sayfaları okuyarak tamamen Derya'nın hikayesini okuyabilirsiniz. Karakterlerin birebir hikayelerini bu şekilde takip etme fırsatı veriyor size. Diğer yandan gün gün okuyarak on yedi Kasım Cumartesi'nin girdisini bir Ekmel Bey'de okuyup sonra bir de Derya'da okuyup karakterlerin o güne dair girdilerini kıyaslayarak okuyabilirsiniz. Ee, ilk okuduğumda, lisede okuduğumda hatırladığım gün gün okumuştum. İkinciye bu sefer okuduğumda ise Derya'nın gününü, bir Ekmel Bey'in gününü okumak yerine birkaç sayfa Ekmel Bey'in gününü, birkaç sayfa Derya'nın gününü okuyarak gittim. Bir sonraki okuyuşumda sanırım sadece Derya'nın günlüğünü okuyacağım. Daha sonra sadece Ekmel Bey'in günlüğünü okuyacağım diye düşünüyorum. Bu biçimsel farklılık bana çok keyifli geldi. Ben daha önce böyle bir kitap görmedim. Bu benim bilgi eksikliğim de olabilir. Eğer bu biçime sahip bildiğiniz başka bir kitap varsa yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ona da bakalım. Ama bu şekilde bir kitap okumak çok keyifliydi ve sizi düşündürüyor. O yüzden böyle iyi bir edebi eser okumak istiyorum diyorsanız bunu kesinlikle tavsiye ederim. Bence her insanın okuması gereken kitaplardan biri olabilir. Gerçekten çok güzel kalemi var, çok güzel bir anlatımı var. Kurgusu çok güzel kurulmuş. Kurguda boşluklar da hissetmiyorsunuz. Ve karakterlerin analizleri çok iyi. Karakterlerin geçmişinde, bugünkü düşünce yapılarında, kendilerini anlatışlarında bir boşluk ben en azından görmedim. Ve karakterleri o kadar güzel veriyor ki Ayfer Tunç. E mesela Derya'dan hani gerçekten sinir olarak okudum. Karakterlere dair duygu geliştirmenizi sağlıyor yani yazar. Bence kitabın genel hattında şu ilginç yan çok güzeldi. Aynı günü anlattıklarında, birbirleriyle konuştukları, bazı sahneleri anlattıklarında bile ikisi birbirinden çok farklı şeyler anlatıyor karakterler. Birinin söylemediği şeyi diğeri söylemiş gibi anlatıyor. Neden bu şekilde farklı şeyler anlatıyorlar? Ben bunun cevabını belleğin yanlılığında buldum. Psikolojide belleğin yanlı olduğunu, objektif olmadığını düşünüyoruz. Elimizdeki veriler alan yazına dair araştırmalarda bize bunu gösteriyor. Aslında bellek, hafıza her seferinde yeniden inşa ettiğimiz bir yapı. Dolayısıyla sabit değil, objektif değil ve her seferinde yeni detaylar eklenebiliyor. Belleği, anıları an be an yeniden inşa ediyoruz aslında. Her hatırladığımızda bir detayı değiştiriyoruz, ekliyoruz ya da çıkarıyoruz. Ekmel Bey'in ve Derya'nın buluştukları güne dair detayları farklı şekilde anlatıyor olması, farklı şekilde hatırladıkları için olabilir. Bu farklı hatırlamaların sebebi de farklı şeylere önem verdiklerinden kaynaklanabilir. Hem yaşları hem cinsiyetleri farklı iki karakterden bahsediyoruz ve kıymet verdikleri, anlam verdikleri detaylar birbirinden farklılaştığı için Belleklerine katmaya değer gördükleri detaylar da farklılaşmış olabilir. Yeniden inşa ederek günlüklerine yazdıkları sırada da bu nedenle farklı şeyler yazıyor olabilirler aslında. Bir diğer sebebinin de birbirlerini dinlememeleri olabileceğini düşündüm. Çünkü aslında sanki ikisi de sadece kendi hikayesini anlatmak istiyor. Karşı tarafa bir kulak olmak istiyormuş gibi değiller. Aslında ikisinin de günlüğünün amacı kendini anlatmak. Olan biteni anlatmak değil de kendi kafalarında geçeni anlatmak. O nedenle de eve biri gelmiş, biri misafirliğe gitmiş, biriyle konuşmuş, ne konuşmuşlar, ne demiş karşı taraftan ziyade ben ne aktardım veya ben ne duydum onun hikayesinden kısımları sanırım daha ağır basıyor karakterlerde. Neden ayrı şeyler yazdıklarına dair sizin fikriniz varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bununla ilgili fikir alışverişi yapmak güzel olur. Kitabı genel olarak çok beğendim. Güzel bir kurgu, çok akıllıca bir kitap baskısı. Her okumada okuyucuyu farklı yerlere götürebilecek bir yolculuk. Üstelik farklı şekillerde okuma fırsatı vererek okuyucuya bir keşif eğlencesi de sunuyor. Bu açıkçası çok kitapta yakaladığım bir özellik değil. O nedenle Suzan Defter ayrı bir yere oturdu benim için. Bazı kitapların birkaç kez okunması gerekir. Bence Suzan Defter de onlardan biri. Güzel bir kitap okumak istiyorsanız iyi gelebileceğini düşünüyorum. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.